Merhabalar dostlar, arkadaşlar 8 Aralık başlayacak listemize geçmeden önce 3 haftalık geçerli listeye bakın, geçen hafta başlayan listemizi dünkü yayınımızda yine anlattık ama tekrar anlatalım. Arkadaşlar 5 günde toplam borsamız en yüksek %2,78'i görürken yani 10.898'de Cuma günü kapanışını yapmıştı. Geçen haftaki Cuma günü arkadaşlar, bu haftaki Cuma'da da 11.201'i en yükseğe gördü. %2,78 en yükseğe görürken bizim şu 17 hisseden oluşan portföyümüz %6,81 arkadaşlar. En yükseğini gördü. Bakın listemiz tamamen tepki hareketi üzerine kurulu. Bunları özellikle belirtelim. Şimdi toplamda bu sefer 20 hissemiz var. Onu söyleyelim arkadaşlar. Şu kırmızı olan borsanın kendi endeksi, onu söyleyeyim. 20 tane hissemiz var. Her birinden biner lira aldığımızı düşünürsek arkadaşlar neler olacak hep beraber göreceğiz. Tabi bu listenin açık halini kimler görüyor arkadaşlar onu da belirtelim. Aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzeri paketlere üye olan Borsa Uzun kanalımızdan, YouTube kanalımızdan veya TikTok'tan profil sayfamdan abone kısmından abone olan arkadaşlar bu listeyi görebiliyor. Hayırlısı olsun diyelim, bakalım nedir ne değildir. Tepki hareketi yapabilecek listemiz arkadaşlar inşallah önümüzdeki haftada güzel tepkiler yapabilir inşallah diyelim. Hadi iyi günler, sağ olasınız.